Ah kanka ben var ya ben.
Ama ne olmuş sana kanka?
Ben salağın tekiyim. Gerzeklik abidesiyim. Şapşallık silsilesiyim.
Saçmalama, saçmalama.
Yok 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 öyleyim öyle öyle öyle.
Neler olduğunu bana anlatmayacak mısın? Neden Çiğdem'den ayrıldın? Yoksa o mu seni terk etti?
Ne Çiğdem'i be? Çiğdem'i düz ovada keklikler kovalasın. Onu düşünen kim?
Peki biz burada sen Çiğdem'den ayrıldın diye ona üzülüp içmiyor muyuz?
Hayır ama istiyorsan sen ona içebilirsin.
Dur, dur bir dakika, dur bir dakika. Kafam karıştı şimdi. Peki yani sen şimdi Çiğdem'den ayrıldın diye içmiyorsun.
Şimdi sana bir çakarım.
Peki niye içiyorsun bir adam?
Ruh... Anlamazsın. Hadi, hadi içmeye devam hadi. Benim gördüğümü sen de görüyor musun kanka?
Pardon ama ne gördün sen kanka?
Yağmur, yağmur yağıyor görmüyor musun?
Yağmur mu?
Evet yağmur. Şakır şakır yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Mazhar! Garson! Alçak Mazhar. Hesabı bana yüklemek için iyice sudan bahaneler buluyorsun artık.
Tanrım, Tanrım söz veriyorum Ruhsar gelsin sokaklarda kadın kılığında dolaşacağım. Ben saçmalamaya başladım yine. Sokaklarda kadın kılığında dolaşmanın Tanrı'ya ne faydası var be? Böyle adak mı olur? Hiç olmazsa git bir yere mum dik. Ah, resimler, resimler aman. Resimler yok, gelir melip yine paparı benim başıma patlar. Resimleri koyuyorum canım benim bak. Dönmelisin, dönmelisin. Artık seni sevdiğimi bilmelisin. Sen gülmelisin. Artık benim olduğunu bilmelisin. Çatal karam, çingenem, kara yılanım. Bir kadeh ya da boş bir sigara. Anlattım yalnızlığı sana. Hüzün dolu, sensiz geceler, sen yokken dost oldu bana. Yok istemem sensiz geceyi, artık dönmelisin sen bu hıyara. Canım benim Ruhsarcığım, ben senin değerini bilemedim. Ben beyinsiz gerizekalının tekiyim. Benim başımda beyin yok. Ah, ben bir hıyarım, hıyar. Aa, Ruhsar, katil balina, orka ve hıyar. Yani Ruhsar, annem ve ben. Ama bu nasıl olur?
Mazhar Bey.
Aa, Ruhsar.
Müjde! Adağınız kabul oldu Mazhar Bey.
Canım, canım. Ruhum benim, affet beni, affet beni.
Seni affedeceğim.
Aslanım be, ruhsarım be. Ruhsar, Ruhsar.
Ama bir şartla.
Bir şartla mı? Nedir şartın ruhum?
Az önce verdiğin sözü yerine getireceksin. Yani kadın kılığında sokakta dolaşacaksın.
Ama ruhum...
Sen bilirsin. Yoksa bir daha gelmem. Beni seviyorsan yaparsın.
Hay Allah'ım. Nereden ettim şu yemini? Etmez olaydım. Öf. Aman neyse. Battı fishing, yan going. Biraz dolaşıp hava alayım bari. Oksijen. Of, of. Ama yalanım yok kıskancım.
Birazcık daha huysuzum. Sana yan bakanın gözlerini oyma. Namussuzum.
Tüh, ahlaksız herif. Sen iyicene sapıttın artık. Dur ama. Bu sefer seni ahlak zabıtalarına yakalatmazsam sen göreceksin.
Püh, sapık.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.